Niye oralarda geziyorsun?
Ne demek istiyorsun yani? Sanayiye doğru giderken Metin amcagilin evinin oradan geçtim.
Niye?
Niye? Ne bileyim işte.
Ne bileyim olur mu canım? Valla sen tırnağını da yesen, kendini de yesen. Ne olsan da cinayet saatinde oradasın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bi'Haber kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'da Büyükşen olayı işlenirken, iddiaların odağındaki isimlerin neden gelmekten çekindikleri defalarca kez soruldu. Bu soruya mantıklı bir cevap verilemezken, yayınlanan kısa bölümler aslında bazı soruların cevabı oldu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Büyükşen olayında iddiaların odağında olan Betül, Mehmet Ali ve Yılmaz adeta programa gelmekten çekiniyorlar. Betül, bazenleri görüntülü olarak ya da telefonla yayına bağlanırken Mehmet Ali ve Yılmaz sessizliğini koruyor ve yayına bağlanmaktan kaçıyorlar. Eski bölümlere ait parçalar yayınlanınca neden katılmak istemediklerini daha iyi anlıyoruz zaten. Çünkü programda sorulan sorulara cevap veremiyorlar ve açık vermekten korkuyorlar. Mehmet Ali, olay günü neden sanayiye gittiğini, o yol üzerinde nasıl olur da Büşra ve jandarmalar ile karşılaşmadığını açıklayamıyor. Videoyu sizler için bir kez daha paylaşıyorum. İzledikten sonra yorumlarınızı merakla bekliyorum. Kendinize iyi bakın, görüşmek
Niye oralarda geziyorsun?
Ne demek istiyorsun yani? Sanayiye doğru giderken Metin amcagilin evinin oradan geçtim.
Niye?
Niye? Ne bileyim işte.
Ne bileyim olur mu canım? Valla sen tırnağını da yesen, kendini de yesen. Ne olsan da cinayet saatinde oradasın.